Merhaba, İkom Bilişim Teknolojilerinden Donanım Ürün Yöneticisi Can Erdoğan. Bugün sizlere sMOD-M ürünümüzün teknik incelemesinden bahsedeceğim. Modemimizin başlıca özellikleri, modemimiz sahada kendi başına daha önceden tanımlanmış görevleri işleyebilmektedir. Bunun yanı sıra müşterinin isterlerini hızlıca karşılayabilmek adına modüler bir yapıda donanım tasarımına sahiptir. İçerisinde bulunan dahili bataryası sayesinde enerji kesintilerinde uzun süre çalışarak sahadan istenilen dataların toplanmasını da sağlamaktadır. Bunun yanı sıra sahalarda meydana gelen istenmeyen donanımsal kilitlenmeleri daha önceden algılayan ve otomatik olarak hard reset atabilen bir işlemci sistemine sahiptir. Bu sistem sayesinde sahalardaki istenmeyen donanımsal kilitlenmelerin önüne geçilmiş olur. Bunun yanı sıra tasarladığımız modemimiz yazılım bağımsız çalışabilmektedir. Yani farklı headend sunucularına entegre olabilmektedir. Modemimizi donanımsal olarak daha detaylı inceleyecek olursak, modemimiz bir klemens kapağı ve üst kapak grubundan oluşmaktadır. Modemimizin klemens kapağını açtığımızda karşımızda konnektörlerimiz gelmektedir. Modemimizin donanım yapısını inceleyecek olursak, modemimiz az önce de bahsettiğim gibi katlı bir donanımsal yapıda dizayn edilmiştir. Bu dizayn bize hem bakım onarım çalışmalarında hem de müşteri tarafından gelen farklı isterlerdeki donanım ihtiyaçlarını hızlıca cevap verebilmek açısından önemlidir. Şu anda göstermiş olduğum power katımız için 4 farklı tasarımımız mevcuttur. Bunlar 54-285 volt AC, 54-450 volt AC, 3 faz 450 volt AC ve 12-60 volt DC özelliklere sahip power katımızdır. Bunun yanı sıra teknolojilere hızlıca ayak uydurabilmek adına haberleşme katımızda modüler olarak tasarlanmıştır. Farklı versiyonlarda tasarımlarımız mevcuttur. 2G, 2G 4G, NB-IoT gibi altyapılarda haberleşme imkanı sağlayabilmekteyiz. Ürünümüz içerisinde bulunan dahili lityum polimer batarya sayesinde yaklaşık 1-2 saat süre ile modemimiz enerji kesintilerinde çalışabilmektedir. Aynı zamanda modemimiz enerji kesintilerinde anlık olarak sunucuya sahadaki enerji kesintisi bildirimini gönderebilmektedir. Modemimizde alışılmış OSOS modemlerin haricinde bir ARM işlemci yapısı kullanılmıştır. Modemimizin üzerindeki ARM işlemcide Linux işletim sistemi koşmaktadır. Linux işletim sistemi sayesinde yine müşteri tarafından belirlenen yazılımsal isteklere hızlıca adapte olabilmek, farklı sunuculara hızlıca entegre olabilmek sağlanmaktadır. Modemimizde ayrıca sahadaki belli noktalardaki input output'ları kontrol edebilmeniz için bazı interface'ler mevcuttur. Bunlar 3 adete kadar röle output'u, 4 adete kadar input konnektörleri ve 2 adete kadar RS-485 bağlantısı mevcuttur. Ayrıca modemlerimizde opsiyonel olarak Ethernet bağlantısı bulunabilmektedir. Modemimiz üzerinde bulunan ikinci yardımcı işlemcimiz sayesinde modem üzerindeki tüm donanımlar anlık olarak kontrol edilmekte ve herhangi bir kilitlenmeye karşı self check yapılarak akıllı reset atılabilmektedir. Modemimiz montaj kolaylığı açısından birçok montaj sistemine göre tasarlanmıştır. Görmüş olduğunuz askı kancaları sayesinde askı tipi montaja ve ray tipi montaj aparatı sayesinde ray tipi montaja uygundur. Haberleşme ünitesi üzerinde bulunan anten konnektörü dışarıya çıkış olarak verilmiş ve sahalardaki isteklere göre harici anten takılmasına olanak sağlanmıştır. sMOD modemimiz birçok sayaç datasını okuyabilmektedir. Buna DLMS COSEM protokolüne sahip yabancı marka sayaçların yanı sıra IEC 62056 protokolüne sahip tüm yerli ve yabancı marka sayaçlar modemimiz tarafından okunabilmektedir. Bunun yanı sıra RS-485 bağlantımız Modbus desteği de sunabilmektedir. Modbus desteği sayesinde sahalarda takılı olan enerji analizatörleri ve astronomik zaman saatleri gibi diğer ürünlerinde uzaktan okunması ve programlanması işlemi gerçekleştirilebilmektedir. Modemimiz klemens kapağı üzerinde Klemens kapağının açılma bilgisini toplayan bir switch mevcuttur. Bu sahada modeme istenmeyen kişilerin müdahalesini önceden algılayarak sunucuya rapor gönderilmesini sağlamaktadır. sMOD ürünü haberleşme modüllerinde fiziki SIM kartın yanı sıra yeni teknoloji olan eSIM, Embedded SIM özelliğine de tasarım olarak yer verilmiştir. Modem üzerinde saha montaj ekiplerinin montaj sırasında işlerini kolaylaştıracak bazı açıklamalı ledler bulunmaktadır. Bu ledler üzerinden GSM sinyal seviyesi, modemin power'ı, data gönderip göndermediği, sunucuya bağlı olup olmadığı gibi bilgiler rahatlıkla takip edilebilmektedir. Modemimiz birçok sunucu ile entegre olarak çalışabilmektedir. Modemimiz sunucuların desteklediği protokoller haricinde yeni bir protokol olan MQTT protokolünü de desteklemektedir.